Şöyle bir açıklama yapmam gerekecek. Ben yanlışlıkla fabrika ayarlarını yanlışlıkla sıfırladım. Bu yüzden artık yeni bir kanal açmam lazım. Bu kanal artık ikinci kanalımız. Burada Age of Story içerikleri çekeceğim artık. Diğer kanala ulaşamıyorum çünkü Google'dan yazsam bile telefon eski olduğu için şey oluyor. Bana mesaj göndermiyor. Şöyle bir kod var ya, nasıl diyeyim? Hesabın daha doğrusu size ait olduğuna ait olan bir kod. Öyle bir kod veriyor. Fakat o kod bende mesajlar çalışmadığı için, bende sim kart tam olarak çalışmadığı için maalesef yapamıyorum. O yüzden bu kanalı açmak zorunda kaldım. Umarım kesinlikle abone olursunuz. Eski abonelerim artık bu kanala baksın. Artık o kanal bitmiştir. Artık bu kanaldan içeriklerimizi çekmeye başlayacağız. İşte böyle. O zaman bir like atıp kanala abone olduğunuz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşürüz.